Herkese merhaba, ben uzman diyetisyen Gamze Nur Bolat. Bugün sizlere çölyak haftası kapsamında çölyak hastalığı ve bu hastalığa uygun beslenme düzeni hakkında bilgi vermek istiyorum. Çölyak hastalığı arpa, buğday, çavdar gibi tahıllarda bulunan gluten adlı proteine karşı vücutta bağışıklık sisteminin verdiği anormal tepkiyle ortaya çıkan ve kişinin hayatını ömür boyu etkileyen kronik bir hastalıktır. Burada ömür boyu yapmamız gereken glutensiz bir diyet vardır. Glutensiz diyette sadece arpa, buğday, çavdar gibi tahıllar değil, bununla birlikte bunlarla kontamine olma ihtimali olan işlenmiş gıdalar, paketli ürünler, bunlara karşı da dikkatli olmamız gerekmektedir. Bu noktada etiket okumak çok önemlidir. Tüketilen paketli gıdaların içeriğine kontrol ederek gluten içerdiğini gördüğümüz ürünleri tüketmememiz gerekir. Bu noktada doğal olarak gluten içermeyen sebze meyveler, et ürünleri, süt ürünleri, kuru baklagiller, bunlar tüketilebilen ürünler arasındadır. Ömür boyu glutensiz diyet uygulamaları gerektiği için çölyak hastalarının yaşam tarzını değiştirmesi gerekmektedir. Bu noktada hep birlikte farkında bir toplum oluşturarak çölyak hastalarının daha kolay bir diyet uygulamasını sağlayabiliriz. Herkese teşekkür ederim.